Elinde mızrakla bizi tehdit etti. Kapatıyoruz. 200 kilometrelik uzun bir yolculuktan sonra kamp alanındayız. Gördüklerimizi yorumlamaya çalışıyoruz. Bir yandan da bizi bir şemsiye gibi açılmış asırlık akasya ağacının muhteşem duruşunu seyrediyoruz. Bize yardımcı olan başka bir arkadaşımız var. Akşam için kalacak yerimizi hazırlıyor. Sabah uyandığımızda o olağanüstü güzelliğin farkına vardık. Güneş doğmak üzereydi. Çevreyi şöyle bir kolaçan ettik. Gördüğümüz manzara bizi adeta şok etti. Karşımızda koyun sürüsü duruyordu. Halbuki biz aslan, ceylan, çita gibi hayvanları bekliyorduk. Üstelik etrafımızda yerliler dolaşıyordu. Bir çocuk yeni doğmuş bir kuzuyu kucaklamış gidiyor. Arkasından koyun. Bu durumu anlamamız kısa sürdü. Bu bölgede bir kabile yaşıyordu. O kabile Masai kabilesiydi. Bu topraklar onların yaşam alanıydı. Vahşi hayvanlarla birlikte yaşıyorlardı. Daha uzaklara gitmek için yola çıkıyoruz. Bir önceki bölümümüzde neden kaçtıklarını anlamadığımız bir zürafa grubunu takip etmiş, adrenalin patlaması yaşamıştık. Eğer zürafalar kaçıyorsa bu bir aslan saldırısı olabilir diye düşünüp biz de peşlerine takılmıştık. Ama aslan falan görememiştik. Ama bu dünde kaldı. Bugün yeni bir gün. Umarım bugün de sıradan bir gün geçirmeyiz. Bugünkü programımız Afrika filleri üzerine kurulu. Afrika fillerini görüntülemeye çalışacağız. Ceylan sürüleriyle karşılaşıyoruz. Herkes hareket halinde. Bu da başka bir ceylan grubu. Dişi ve erkek ceylan birlikte dolaşıyor. Yol almaya devam.
Ve Afrika savana fillerini görüyoruz. Hemen arkamızda bir fil grubu var. Güneş felaket. Ağaç altında gölgeleniyorlar. İleride de bir tane zürafa var. O da bir akasya ağacının altına saklamış kendini. Bütün Serengeti bizden soruluyor. Şu anda buranın sahibi biziz. Fil arıyoruz. Zürafa arıyoruz. Bulacağız. Akasya ağaçlarının altında bir grup fil var. Hemen arabadan inip hazırlanmaya başlıyoruz. Arabayı çalışır halde bırakıyoruz. Çünkü filler hakkında tehlikeli hikayeler duyduk. Sinirlendiklerinde insanlara saldırabiliyorlardı. Araba çalışır halde olsun ki kaçabilmemiz kolay olsun. Bu üçlü bir grup. Birinin yönü bize doğru. Bizi takip ettiği kesin. Fakat hareket etmeden çekim yapmaya çalışıyoruz. En azından şu an tehdit altında değiller. Bize saldırmak için bir nedenleri yok. En azından biz böyle düşünmek istiyoruz. Filler karada yaşayan en büyük hayvanlar. Bu memeliler olağanüstü hafızaları, sosyal bağları, problem çözme yetenekleri ve duyarlılıkları ile bilinen hayvanlar. Afrika savan filleri 4 metre yüksekliğe ve 7 ton ağırlığa ulaşan hayvanlar. Milyonlarca koku hücresine sahip çok hassas burunları var. Bu burunlar yiyecek bulmalarına, tehlikeleri algılamalarına ve uzak mesafedeki fillerle iletişim kurmalarına yardımcı oluyor. Zeka seviyeleri oldukça yüksek. Problem çözme yetenekleri var. Filler olağanüstü bir hafızaya sahip. Bunun içindeki fil hafızası deyimi sıkça kullanılır. Filler arasında güçlü aile bağları bulunur ve birbirlerini uzun yıllar sonra bile tanıyabilirler. Filler dünya üzerindeki en zeki hayvan türlerinden biri olarak biliniyor. Beyinleri 5 kilogramın üzerinde olan ağırlığı ile karada yaşayan diğer hayvanlarınkinden çok daha büyük. Hayvanlar dünyasının en zeki üyelerinden biri olan filler, sürülerindeki 30 kadar aile üyelerini tanıyabiliyorlar. Filler ortalama 60-70 yıl yaşıyor, neredeyse insan ömrüne eşit. Bu grubu yeterince gözledik. Başka gruplara yöneleceğiz. Bunun için en iyi yöntem onları havadan görüntülemek. Hazırlıklara başlıyoruz. Şimdi de filler için drone uçuracağız. Hava sıcaklığı da dayanılır gibi değil.
Have you got something? Oshumu nakona, lakini sawa paka.
No, no. Tanzanya sahanlarını karış karış tarıyoruz. Bir o yöne, bir bu yöne. Hava çok sıcak. Fillerin akasya ağaçlarının gölgesinde sığındıklarını tahmin ediyoruz. Ağaç yaprakları onları görmemizi engelliyor. Biraz ileride bir hareketlilik var. Evet, gördük ama sadece bir tane. Evet, ikincisini de gördük. O gölgeye sığınmış. Drone'u görünce hareketleniyorlar. Bu filin bir dişi eksik. Kim bilir başına neler geldi. Ama beslenme sırasında da olabilir. Çünkü koca koca ağaçları dişlerini kullanarak devirdiklerini biliyoruz. Drone'dan uzaklaşmaya çalışıyorlar. Vücutlarına toprak atıyorlar. Bu güneş ışınlarından korunma yöntemlerinden biri.
Önlerine geçmeye çalışıyoruz. Önlerine geçtik. Fakat filler sıra dışı bir davranış içine giriyor. Yön değiştirdiler. Yürüyüş istikameti bize doğru. Bir uyarı alıyorum yanımdaki arkadaşlardan. Uzaklaşacağız bu bölgeden. Çünkü filler sinirlendiklerinde çok agresif oluyorlar. Rehberler bir tehlike olduğunu söylüyorlar. Filler bize doğru geliyormuş. Onun için kapatıyoruz. Oradan uzaklaşmak en iyisi. Erkeklik versiyonu 10'da 9 olayını gerçekleştireceğiz. Drone'umuzu geri çağırıyoruz. Başka alanlara yöneleceğiz. Yine uçsuz bucaksız geniş bir alan. Yine tozlu yollar. Ama ileride bizi kötü bir sürpriz bekliyor. Arkadaşlar, bu bir fil ölüsü. Filler ilginç hayvanlar. Onların ölümleri de ilginç. Aile üyelerini kaybettiğinde yas tutan son derece hassas ve duygusal hayvanlar. Fillerin ölüm zamanının çok ibretli olduğu söyleniyor. Bir fil ölmeden önce öleceği zaman hissediyor. Neredeyse tükenmek üzere. Yarısı yenmiş akbabalar tarafından. Giderken gördük. Yolumuzun önüne çıktı.
Ve acı çığlıklar atarak öleceğe uygun bir yer arıyor. Çığlıkları duyan diğer aile üyeleri ölecek olan filin başında toplanıyor.
Maalesef Serengeti'de bu tür olaylarla da karşılaşabiliyoruz. Hayvanların başına bu tür olaylar da gelebiliyor. Neden öldüğünü bilmiyoruz.
Her biriyle vedalaşıp adeta helallik alan fil akrabalarının önünde hayattan ayrılıyor. Ölen fil için akrabaları uzun bir süre yas tutuyor. Büyük bir ihtimalle bu fil öldüğünde bütün bu olaylar yaşanmış olmalı. Ayrılıyoruz oradan. Az ileride eşek sürüsü var. Tanzanya'nın kırsal alanlarında eşekler yoğun olarak kullanılıyor. Özellikle uzak mesafelerden su taşımak için. Güneş batmak üzere. Antiloplar sürü halinde otlanıyor. Kamp alanımıza geri dönüyoruz.
Arazinin ortasındayız. Umarım bugün bize aslanlar, kaplanlar saldırmaz.
Yine sabah gördüğümüz görüntüler. Koyun sürüsü yakınlarımızda. Ama bizi bir sürpriz daha bekliyor. Çadırımızın yanına kadar gelen bir yerli tarafından tehdit dolu bir mesaj alıyoruz. Bunu parmak hareketiyle üstüne basa basa gösteriyor adeta. Bu yerli adeta bu topraklar bizim, çekin gidin buradan diyordu bize. Elinde koca bir mızrak. Halbuki Tanzanya gelirinin %40'ını turizm gelirlerinden elde ediyor. Bu yerli bunun farkında değil anlaşılan. Bu yerliler aslan avlıyor. Bizi avlamaları yadırganacak bir durum değil. Aslanlardan korkuyorduk ama yanılmışız. Ertesi gün ayrılıyoruz oradan. Hoşça kalın. Tanzanya'dan selamlar.